Videomda üniversite sınavına girecek öğrencilere biraz fayda sağlamak amacıyla değerlendirmeler yapacağım. Tabii ki astrolojik göstergeleri de anlatacağım. Burada astroloji öğrencilerine destek olmak amacıyla bilgi paylaşımında bulunacağım. Şimdi 2 gün sürecek olan bir sınav var. Birinci gün ve ikinci gün var. AYT ve TYT olarak. Genel değerlendirme genel olarak baktığımda beğendim arkadaşlar. Güzel geçişler var. Astrolojik açıdan açılar iyi. Çalışan, emek verenin karşılığını alacağı bir döngüde olacak. Önceki yıllarda incelemeler yaptığımda pürüzler vardı haritalarda, sınav günlerinde ama ben hafta sonu üniversite sınavını beğendim. Açıları genel olarak beğendim ama artı eksi konular da var. Biraz uyarılar da yapacağım ama aynı zamanda desteklenen yönlerden de bahsedeceğim. Bu videoyu çekmek yine çok spontan oluştu. Çünkü aslında bu sene hangi meslekler ön plana çıkıyor diye düşünürken, onun üzerine bir çalışma yaparken ya hemen üniversite sınavı ile ilgili de bir şeyler açayım, anlatayım istedim. Sonra da hangi mesleklerle alakalı olabileceğini de bilgilendirmesini